<coughs> Ben bir de bu tarafa yapayım. Bir de bu tarafa. Şimdi dolar 10 lira olacak dediğimde bana güldüler. Dolar 20 lira oldu. Deprem beka meselesidir dediğimde beni dinlemediler. 3 Mart'ta siyasi deprem olacak dedim, dinlemediler. Yarın ayın kaçı? 10 Nisan'da bir şeyler olacak dedim, biliyor musunuz? Ne olacak? Siyasi deprem. Şu CHP listelerini görünce dudaklarınız uçuklayacak. Kalbiniz sızlayacak. Yüreğiniz daralacak. Utanacaksınız, utanacaksınız. Bu akşam saat 17'de CHP listelerini gördüğünüzde Muharrem İnce'nin ne kadar haklı olduğunu göreceksiniz. Ne kadar haklı olduğunu. Şimdi bir şey konuşmayacağım. Yarın konuşacağım onu, yarın. Şimdi milletvekilliği dağıtıyorlar bugün. Evlere şenlik, evlere. Hayatı boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'ne küfretmiş insanlar bugün CHP listesinde. O bana kızıp hain diyenler var ya, aynaya bir bakın, hainleri görürsünüz. Bu kaçak FETÖ'cülere Bolu'dan bir selam gönderiyorum. Memleket Partisi'ne ve Muharrem İnce'ye oy vermeyeceğiz diyorsunuz. Teşekkürler. Sizden zaten oy isteyen yok ki. Ben namuslu insanların oyunu istiyorum. Ben meclisi bombalayanların oyunu istemiyorum. Ben Türk ordusunun generallerine kumpas kuranların oyunu istemiyorum. Ben kendime ve Memleket Partisi'ne, bize, hepimize, bu insanlara iftira atanlara, sahte belge düzenleyenlerden oy istemiyorum.
Ama bu milletvekili adaylıklarında falan ilk kez partimizin kasasında para oldu. İlk kez ısınabiliyoruz. Kaloriferleri yaktık ilk kez. Allah'tan adaylar var. 10'ar bin lira yatırdılar. Vallahi kemiklerimiz ilk kez ısındı. Yurt dışındaki kaçak FETÖ'cülere sesleniyorum. Her gün bana iftira atıyorsunuz. Her gün. Ben size diyorum ki uçak bileti göndereyim size. Gelin oy kullanmaya, olur mu? Uçak biletiniz Memleket Partisi'nden. Oy kullanmaya gelin. Aklınıza şöyle bir soru geliyor mu? Otel parası ne olacak diye. Ya cezaevi bedava zaten. Orası bedava. Hadi gelin. Hadi. FETÖ'cüler. Her gün bana iftira atıyorsunuz. Biletiniz benden. Namusluysanız, yürekliyseniz, bu memleketi seviyorsanız biletler benden, yatak devletten. Şimdi bunlar gitmeli. Bunlar gidecek. Bunları göndereceğiz. Ama bununla olmaz. Erdoğan'la olmaz. Bu yorgun. Bu aklı yitirdi. Ortak akıldan uzak. Ama Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. Erdoğan'la olmaz. Davutoğlu'yla, Babacan'la da olmaz. Olmaz. Ya dördünün oyunu toplasan bir milletvekili çıkaramaz. Dördünün oyunu topla, bir milletvekili çıkaramaz. Sırf Kılıçdaroğlu'nu aday yapsınlar diye ulife dağıtıyor. Ver babam ver. Ver babam ver. Fransa'da iki yarışan parti vardı. Kenardan biri geldi, partisi de yok. İkisini birden darmadağın etti. Şimdi bu yanda Hizbullahçılar, öbür yanda PKK'lılar, FETÖ'cüler. Yarıp geçeceğiz ortadan. Yarıp geçeceğiz.
Yarıp geçeceğiz. Burada hiç kuşkunuz olmasın. Bakın, fabrikalarının bacalarını tüttüreceğiz. Tarlalarından bereket fışkırtacağız. Köroğlu gibi aykıracağız. Köroğluyum, kayaları yararım. Halkın kılıcıyım, hakkı ararım. Şahtan padişahtan hesap sorarım. Uykudan uyanan katılsın bana diyor. Yeni başladık. Bir ay öncesine kadar partimizin oyunu 1-2 gösterenler bugün 9-10 gösteriyor. Beri de 15 gösteriyor. Bakın size söyleyeyim. 14 Mayıs günü Cumhurbaşkanı seçmeyeceğiz. 14 Mayıs günü ikinci tura yarışacak iki kişiyi seçeceğiz. İkinci tura bu kardeşiniz kalırsa %65'le Cumhurbaşkanı olurum. İkinci tura Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalırsa korkarım ki Erdoğan seçimi alır. Ben Erdoğan'ın gitmesini istiyorum. Onu göndermek istiyorum. Hata yapmayın. Bu seçim birinci tur seçimi değil, ikinci tur seçimi. Bazıları diyor ki Memleket Partisi baraja takılırsa ne olur? Güzel soru. Bunu soranlara bir, biz barajı geçiyoruz. Ama böyle bir kaygınız varsa 2011'de CHP'lilerin bir kısmı MHP baraja takılmasın diye MHP'ye oy verdi. 2015'te HDP baraja takılmasın diye CHP'liler gitti HDP'ye oy verdi. Yo, kendilerince taktik uyguladılar. Şimdi ben sesleniyorum. Eğer bizim baraj kaygımız varsa gelin Memleket Partisi'ne oy verin.